Haberimiz var. Tekirdağ'dan bir haber. yirmi yedi dairelik site inşaatında kullanılan beton çürük çıkınca tüm yapılar yıkıldı. Peki bunun arkasında neler vardı? Hazar Dost'un haberini izleyelim.
Tekirdağ'dan e, Ergün Bakırhan, Tekir, e, Demirhan Madencilik üç milyon lira bağışladı.
Ha, merhaba, nasılsınız?
yirmi yedi dairelik sitenin inşaatında kullanılan beton çürük çıktı. O betonu satan şirketin sahibi ise aslında depreme karşı önlem almakla sorumlu olan A K P'li belediye başkanı. Üstüne üstlük deprem yardım gecesinin de bağışçısı. Müteahhit İdris KARATAŞ kendi yapılarındaki betonun kalitesinden şüphe edip kendini ihbar etti. elli milyon T L yatırım yaptığı üç blok yıkıldı.
Keşan Beton bilerek ve isteyerek malzemesinden çalarak daha fazla kazanç elde etmek için insan hayatını da hiçe sayıp olası bir depremde yaşanacak felaketi umursamadan onlarca insanın hayatını da riske atarak C otuz kalitesinde göndermesi gereken inşaatın betonunu sözleşmeye de aykırı davranarak C sekiz C on kalitesinde gönderdi. Aynı çürük betonu Keşan ve Malkara'da başka inşaatlara da gönderdiler.
Karataş'ın laboratuvar onaylı satın aldığı beton şirketinin sahibi ise A K P'li belediye başkanı çıktı. Geçtiğimiz aylarda iş makineleriyle yıkımı yapılan binaların önünde açıklama yaptı müteahhit KARATAŞ. Beton çürük çıktı, sahte rapor vermişler dedi. Mahkemeye sunulan faturaya göre Şubat iki bin yirmi ikide Keşan Beton'dan alınan beton şantiyeye üç farklı tarihte getirildi. Söz konusu faturadaki şirketin ticaret sicil kaydına bakıldığı zamansa ortaklarından birinin Ergün Bakırhan olduğu gözüküyor. Bakırhan, çürük beton sattığı için soruşturulurken A K P'den belediye başkan adayı oldu. Üstelik Türkiye'yi sarsan altı Şubat depremlerinde elli binden fazla insanın ölümündeki ihmal ve usulsüzlükler hala tartışılırken Bakırhan yüzde kırk dokuz oyla Giresun Çamoluk'ta belediye başkanı seçildi. Hakkında çürük beton sattığı için savcılık tarafından başlatılan soruşturma sürerkense elli binden fazla yurttaşımızın öldüğü altı Şubat depremleri yaşandı. Bakırhan bağış kampanyasına da üç milyon T L bağışladı. yirmi yedi dairesi sahte raporla satılan çürük betonla yıkılan müteahhit İdris KARATAŞ, Bakırhan'ın soruşturmada ifade verdiğini söylerken hala bir ilerleme olmadığını, mağduriyetinin giderilmediğini söylüyor.
Ama hırsız ve katil betoncunun ürettiği çürük beton için ceza bana kesildi. Şimdi de müteahhitlik belgemi iptal ediyorlar. Milyonlarca lira zararım var. İki bloklu siteyi inşaatı yıktım. Bunu sadece insanların canına bir depremde sebep olmamak için yaptım.
Hashtag'imiz.